Değerli izleyiciler, Miraç TV'den yayındayız. Yayını Rize Muradiye'den gerçekleştiriyoruz. Doğup büyüdüğümüz yerdeyiz. Yanımızda merhum Ahmet Kıdal amcamızın hanımı var. Ziyaretine geldik. Bir selam verelim. Selamun aleyküm.
Aleyküm selam. Hoş geldin, sefa geldin.
Sağ olasın. Nasılsın, iyisin?
İyiyim, Allah'a şükür olsun. Bugüne de şükürler.
Maşallah. Allah daha iyi eylesin.
Amin inşallah.
Şöyle oradan görüyorsun kendini, değil mi?
Tabii.
Gözlerin görüyor mu?
Görüyor, görüyor. Gözlerim görür.
Gözlerin görüyor.
He.
Evet, ziyaretine geldik.
Çok sağ olun. Allah razı olsun.
Eyvallah dedik, böyle halamızı bir ziyaret edelim.
He. He.
Evet, arkadaşların hep rahmetli oldu.
He, evet.
Evet, rahmetli anam devamlı gelirdi yesedi.
O Hasan abi, Hasan.
Evet.
O da gider. Bizim gittik camiye de.
He.
Vurdular kafasını.
Kim o?
Babanın.
He, kim vurdu kim?
Dedi.
Ahmet dayı mı?
Yok yok. Arkadaşlar oraya camiye.
Ha, Hasan da oradasın.
Biz de camiye de üstüne
Şey Ramazan'da mı?
Ramazan'da.
Ha.
O dedi ya işte dedi, kafama vurmadı ha. Kafasının zoru vardı. Kimse derdini bilmedi.
Evet. Ha bu son zaman mı?
He.
Öleceği zaman mı?
He, ondan sonra çok yaşamadı ha.
He, ondan sonra aynı hep şaka yapardı da Ahmet dayılar.
He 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 he.
Selam olsun. Allah rahmet eylesin.
O cümleye selam olsun.
Allah mekanlarını cennet eylesin.
He. Amin inşallah, amin.
Hala biz şimdi sizi tanıyoruz ama isim soy isim neydi? Adın.
Adım Havva Kıdal.
He, Havva Kıdal. Kimin kızıydı?
Musa'nın.
Musa Kıdal.
Ya he he.
Yine aynı akrabadan
Aynı akrabaya gelinim ben.
aynı akrabaya gelin geldi.
He.
Senesini hatırlamazsın değil mi?
Ben öyle bilmem.
<laughs> Senesini hatırlamıyorsun.
Bilmem öyle.
Hepsine Allah'tan rahmet diliyoruz.
Amin inşallah, amin.
Şimdi sen o zamanında Ahmet Dayı'yla nasıl tanıştınız peki? O zaman evlilikler nasıl oluyordu? Böyle baba mı istiyordu? Yani görme şimdi hep sevdalık yapan gençler ama o zaman
Yok yok, istediler de akraba istediler.
istediler mi?
Ha.
İstediler. Sen de Ahmet Dayı'yı gördün, kabul ettin değil mi?
Tabii.
Öyle oldu. <laughs> Öyle oldu.
He, he.
Yaş kaç oldu bu arada yaş?
Yaş ben ne bileyim, yaşımı unutayım da ben ne 70-80 var daha işte.
80 oldu değil mi?
Var var.
Ama böyle görünümde böyle sağlık görüyorsun, yürüyemiyorsun.
Yürüyemiyorum. Fevzalar ben dizlerime yürüyemiyorum.
Yürüyemiyorsun. Ne yapıyordun? Eskiden çok yaprak süpürürdün değil mi? Eski senin zamanında rahmetli anam onlar.
Tabii yedir, tabii yedir. He.
Kaçta giderdin yaprak süpürmeye?
Sabahtan yollar biz kaynamızda.
Öyle değil mi?
Tabii.
Sabah öyle fenerle gidiyor. Rahmetli anam fenerle gidiyordu.
Yok. Fenerlancı tuğum yok ama yollar bizi de.
He, anam diyordu çok erkenden de fazla yaprak süpürelim diye gün açmazdan.
Ha, ha.
Değil mi? Giderdiniz ortaya. Kaç tane inek yapardı?
O ineğimiz vardı. Dört beş tane vardı ineğimiz.
Beş tane vardı değil mi?
Yani
Şimdi?
Şimdi hiç yok.
Şey, gelinler yapmıyor mu?
<laughs> Ha.
Oğlan da yapmıyor. Geçen birisi dedi bana ki ta süt almak için sıraya giriyorsun.
Ha.
Andandan süt aldırmış. Yani inek yapan yok.
Yok, yok, buraya yok ama biz alırız, Mubin'den alırız, bir daha ne zaten süt alırız.
He. Öyle değil mi? Kimle duruyorsun?
Buraya hiç.
Yalnız kendin çocuklar geliyor ama
Yalnızım, yalnızım da.
sen de rahmetli anam gibi yani yalnız durmayı severdin ha. Ya diyorsun böyle herkes işine gücüne ama yalnız bırakmıyorlar seni tabii çocuklar.
Öyle. Yok, o öyle yalnız bırakmazdı beni.
Alem alem. Evet, evet. Burada diyorsun rahat ediyorum değil mi?
Burası kapına çayısı, kalıp da çarşıya öyle değilsin.
Yan taraf bakkaldı da. Ha burası bakkalıydı biliriz.
Yok, yok. Ha burası bakkalıydı da.
Şurada, şuraya, burası sonra
Şimdi o da etmiş şeyinde uşağım.
Ahmet de Allah rahmet eylesin. Evet, hepsi rahmetli oldu. Kaç çocuk var? Var sende?
Ben de şimdi buraya mı?
Yok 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 yok. Toplam kaç tane çocuğun var?
Ha, ha, üç uşak bir kızım var da.
Usu yani Ali var, onun Yunus abi var, Mustafa.
Var Mustafa.
Kız senin bir taneydi de o kimler evliydi?
Bir tane. Yorumum ben.
Ha, görün, doğru. Evet, herkes çocuklar büyüdü. Şimdi torun kaç tane var biliyor musun?
Torunum var.
Sayılarını biliyor musun?
İki tane Yunus'um var kızlarının, ikisinin.
Hı.
Bir de Mustafa'mın var. Da Mustafa'mın da iki kızı var.
Evet, abi işte yeni gençler fazla çocuk yapmıyor eski adamlar gibi. Herkes işinde gücünde. Buradan seni izleyenlere, arkadaşlarına ne söylemek istiyorsun?
Ben ne söyleyeyim onlara?
Selamlar, sevgiler değil mi?
Şey, benim.
Selamlar, sevgiler. Bir el salla kameraya buradan.
Niye söyleyeyim başkasına ya?
Yok yok, ona değil. Seni şey, uşaklarına da çocuklarına. Evet, selamlar gönderiyoruz.